Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bin dört yüz yıl önce aslında bize şöyle buyurmuşlar. Ne zaman kalbiniz katılaşsa, ne zaman kendinizi kötü hissetseniz bir yetim başı okşayın ki kalbiniz yumuşasın diye buyuruyorlar. Bu nedenle aslında kalbin yumuşaması, yumuşaması ve kalbin katılığının gitmesi aslında başın tepe noktasını e, okşadığınızda bunun aslında e, gerçekten sağlık açısından çok büyük bir önemi de var. Bunu anlatmak istiyorum size. E, mesela anne ve babadan e, geçen yumurta ve spermin bir araya gelmesiyle oluşan zigot e, bizim başımızın tepe, tepesinde bulunuyor. E, bu nedenle e, sağ eliniz verici olduğu için sağ elinizle başınızın tepesini okşadığınızda sevgiyle, gerçekten kalpten sevgiyle okşadığınızda sağ el verici olduğu için ve kalpten gelen sevgi de iyileştirici olduğu için anne ve babadan geçen psikolojik travma veya hastalıkların bu şekilde iyileştirilmesi mümkün. Bu nedenle zamanınız oldukça hem kendinizde geçmeyen bir travmanız, hastalığınız varsa bu şekilde kendi başınıza okşayarak yarım saat bir okşayarak veya çocuklarınızın başına okşayarak bu şekilde e, sağlıklı e, bir hale, yani hastalıklarınızı sağlıklı hale dönüştürebilirsiniz. Bunun gerçekten e, çok büyük bir e, yararı var. Birçok e, yani e, danışmanımda da gördüğümüz için ve kendi e, deneyimlerimden de yola çıkarak bunu sizinle paylaştım. E, Gerçekten sevgi güçlü bir sağlık e, sağlık faktörü. Çünkü e, sevgi e, en kötüleri bile iyileştirir.